Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün Minecraft oynuyorum.
Ama
Lanetli sürüm yani
422.
korkunç bir sürüm diye biliyorum. Abi yapma gözünü seveyim. Ve sadece survival girebiliyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz.
Hayda.
Abi ya sadece survival olması bile kötü. Abi arkadaşlar inşallah başımıza kötü bir şeyler gelmez. Arkada şu an bozuk televizyon sesi geliyor abi. Ciddiyim. Çok kötü. Lan ha çank çank hatası olabilir şeyler. Oğlum bu ne bu ne? Oğlum abi gerçekten çok korkunç. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu ne ya? Tabii ben sizin için sesi kapatacağım. Arkaya mükemmel sese koyacağım. Yani siz bu sesleri duymayacaksınız aslında ama cidden çok kötü ses. Böyle oyunu bitirmeye çalışacağım gibi bir şey. Ama bu oyun bitmez ki abi. Yani bu oyun bitmez. Şöyle hiç kalbimi göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum şu an. Nasıl bir şey? Ne gitti lan o blok? Elime geldi. Bunu kıralım. Arkadaşlar korkuyorum. Korkmamamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden aşağıdan emeğimin karşılığını verebilirsiniz. Gerçi bu videonun montajı ne kadar uzun sürecek kim bilir. O yüzden aşağıdan bir like atıp kanalıma abone bildirimleri açıp bir de şu aşağıdaki yorum kısmına da bu video hakkında yorumlar yazabilirsiniz. Şimdi sen abone oldun, bildirimleri açtın. Bildirimleri açınca ne oluyor? Ben her yeni video attığımda sana bildirim geliyor. Ha, bu da senin için iyi bir şey işte. Pusu kuranlar için birazcık daha iyi bir şey bu. Evet. Aa, ne? Oğlum bu çite dönüştü. Oğlum ya of. Ya bu ne ya? İyi bilme var en azından. Hop. Buradan da bunları kıralım. Abi yani gerçekten hani şöyle 16 yapalım. Bir bloğun boşa gitti çünkü. Hah. Şimdi şunların hepsi bitçe verelim. Oha bir stack oldu. Güzel. Bir dakika bir şey denemek istiyorum. Acaba sadece 60 stack mi oluyor? Bakalım. Hı? 68 stack. Hı? Tamam. Okey. Güzel. Aha köpekçik. Mis gibi köpek vallahi. Oyun normal gibi ama değil. Ben şöyle biraz kısacağım. Hadi direkt kapatacağım. Favori 100 almalıydım. Sensitivity'de 80 civarı olsun. Peaceful alsam ne olur?
Ne bileyim abi.
Size Peaceful aldım ya şimdi. Peaceful aldım ya, bence hiçbir şey yok. Abi oyunun sonu yok mu ya? Ha, taş kırma sesi. En sevdiğim seslerden. Bunu fullledim o yüzden. Oh be. Minecraft'ın kendisini duyabileceğiz sonunda. Ama çok azıcık açabilirim belki sonsu. 8 olsun. En azından bir hava katıyor. Geber lan, geber lan. Dur bir dakika ya. Ben niye crafting table ve şey yapmıyorum? Aha. Abi ne ya? Heh, tamam. Hatta bir tane daha çubuk yapalım. Hop. Mükemmel. Şimdi şuradan bir ne yapalım biliyor musun? Bir kılıç yapalım. Bu sürümde kılıçlar daha güçlü çünkü. Bir tane de kazma yapalım. Allah attım yanlışlıkla. Hop geber bakayım be. Sen de geber. Şöyle biraz yemek alalım. Koşmak için W2 çift yapmamız lazım. Kritik vurabiliyor muyum acaba, onu merak ettim. Ya bu sensitive çok kötü. Sensitive yüzde daha güzeldi bu arada. Ah, ben sensitive'yi biraz açacağım. %100 130. Heh, daha iyi oldu yani. 130 daha iyi. 130 daha iyi bence şu an. Abi oğlum ya bir yavaş hareket et ya. Bir yavaş. Oha oyun kendimle kendi sebep oldu.
Şimdi ne zor ya. En eski sürümlerde oynuyorum. Çok kötü eski sürümler. Ya lan. Oğlum yavaş kaç lan. Böyle demek daha mantıklı abi. Bu böyle butterfly yapacaksın daha iyi. Butterfly. Kılıç kırıldı. Neyse tamam. Şimdi kılıçla yapalım. Nereye koydum lan ben crafting'i? Allah. Crafting de gitti. Orada bıraktık crafting'i. İnek de buradaysa crafting şuralarda bir yerde olması lazım. Buradan geçecek ineklerin orada crafting yapmıştım. Ya ben o crafting'i bulmak yerine neden yeni crafting yapmıyorum ki? Hala aramaya devam ediyorum değil mi bunu dedikten sonra? Tamam, yeni crafting yapalım. Şimdi şunu koyalım. Hop, üstüne de bir tane şöyle. Şimdi şurada bir yerde taş olması lazım. Ya da bir tane de şey yapalım. Şöyle bir tane de şöyle bir şunu yapalım. Sonra bir de şöyle bir de şey yapalım. Direkt yapalım. Bunlar lazım oluyor. Oy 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 oy. Çok hızlı gidiyoruz ha. Ha, hızlı gittiğimi en azından hissediyorum yani. Ya şu sallantıyı gösteren şey güzel aslında. Taşları ben niye böyle arıyorum? Ben şöyle kassam. Şöyle bir kat daha inelim. Galiba 14 gerekiyor. İnşallah doğrudur. Ama gereken şey 8 çubuk. Böyle kazma, kılıç yapacağımı yapmadığım için 7, 8. Oo. Ve bir tane de fırın yaptım. Şöyle hızlıca toparlayalım. Al işte. Şu üstümüzü bir kapatalım. Akşam oluyor galiba. Yok, akşam olmuyor. Akşam oluyor evet. Evet, ben üstümü kapattım ama çok kötü bir hata yaptım. O hatadan bir tanesi de keşke kapatmasaydım hatası. Bence şu an bir hızdan bir kömür bulmam lazım yani. Hızdan bir kömür bulmam lazım. Kömür kömür. Parlaklık bright'ta mı abi? Video settings. Bu nasıl brightness abi? Ha? Bu nasıl brightness? Ben bilgisayardan da fullleyeyim lan parlaklığı. Daha iyi görürüm. Aa evet, cidden daha iyi, daha etkili oldu. Ben şunu bir geri yüze çekebilir miyim? Orada bir tane şey gördüm. Oyun sesini duymamaya başladım. Oyunun sesi böyle bir artık alışıyorsun. Arkadaşlar gerçekten oyun korkunç diyorlar ama şu an korkunçluk olmadığına bakmayın. Birazdan her şey olabilir. Bak yani fazla seviye atlıyorsun. Bak şimdi bir seviyeyi mi 10 seviye oldum. Fazla seviye geliyor. Benim bildiğim kadarını anlatacağım. Bu sürümde fazla seviye geliyor. Artı rastgele efekt geliyor. Rastgele bir zamanda. Evet, başka da bir şey bilmiyorum abi. Çok karışık bir oyun. Hı, tamam, sorun yok. Evet. Şuraya bu ışık koyayım. Oh, rahatladım lan. Bak o koyuyorsun. Devam ediyorsun kazmaya. En azından taş kazmanın canı fazla gitmiyor normale göre. Yani normal kazmaya göre canı az gidiyor. Ama korkuyorum abi ya. Önüme bir anda o yaratık çıksa ne olur? Evet, bir yaratık var. O yaratığı da biliyorum. Sadece o yaratığı falan biliyorum. Başka hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Lütfen inanın bana. Gerçekten bilmiyorum. Sağ el de yok ya. Optifine hiç yok abi. Optifine olsa bile neresine kurayım onun? Ama burada ne işi var toprağın? Bir demir falan bulsam.
Şu an canım full herhalde. Aha kömür al abi. Yanımda da demir var ama şu kömürü bir önce alalım. Keşke alsaydım demiri. Neyse bir şey olmaz. Fazla taşım var. Ama çubuğum yok. Artık var. Artık bir kazmam da var. Demirleri bir alalım. Normal oynuyoruz şu an. Bence hiçbir şey olmayacak ama bilmiyorum artık. Oyuna bağlı bir şey gerçekten. Rastgele oluyor her şey. Bir madenci oyunu yasa her şey biter. Doğru yüze buldum ha. Dediğim gibi hızlı seviye atlıyoruz. Yani şu an bu kadar seviyeyle her şey yapılır. Like atıp abone olursanız ışık gelecek. Hissediyorum. Attınız. Çok teşekkürler. Kesinlikle ben koymadım. Böyle işliyor işte her şey. Şöyle aşağı inelim. Bakayım. Evet, şu anda eksi deyiz. Oyun çok korkunç ya. Buraya komik bir meme de koyamazsın ya. Ben şunları bir ısıtsam mı? Bir ışık olur en azından, değil mi? Şunu bir ısıtayım. Işık olur en azından. Kömür kaçırma abi. Kömür lazım olacak. Yok, oyunlar vardır.
Akşam oluyor abi.
Hay ananın.
Evet, yani tek blokluk bir yerde akşamı geçireceğiz herhalde. Şu kısımlar bizim şu an olsun. Buradan biri bile atlasın ölürüm ki abi direkt. Şu an akşam abi.
Al al al.
Şunu kırdım mı görebileceğim artık. Gerçekten şu an kötü hissediyorum. Neyse en azından maden girişimiz var. Ben şu an madene istesem girebilirim. Şuradan madene gireyim. Karanlıkken 4 tane, 4-5 tane daha buldum. 6 taneymiş lan. 4-5 tane dedim de 6 tane çıktı. Bunda bir tane pantolon yapamayız ama bot yapabiliriz. Bence önemlileri yapalım.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up.
Da şuraya geri dönelim. Pişmiştir bence. Evet pişmiş. Burada uğraşana kadar bu da pişti zamanla. Şimdi de kapalığım var. Evet, 2 tane daha gerekiyor. Pantolon yok. Biz bunu nasıl yapalım? Ama bence kova da lazım olabilir. Clutch mulaç yaparken falan. Kalsın en iyisi bir. Oğlum 78 78 katlanıyor. Minecraft'ın böyle sürümü daha iyi. En azından blokların 64 denmiyor. Sınırsız blok kaynağı. Şuraya bir şey koyalım. Ben burada mı kazmaya başladım? Şöyle kazmaya başlamadım ki ben böyle. Ben gidiyordum sonra ben gidiyordum. Buraya gitmeye karar verdim. Böyle gidiyordum. Benim burayla bir işim yoktu ki. Burayı kapatalım ama kapatmadan önce oradaki meşalemi bir alalım.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge.
Evet. Ne kadar güzel. Oğlum tren sesi niye çıktı? Neyse. Şimdi şuradan bir tane daha kazma yapalım. Fazla kazma. Aha. Yok hemen demir çıktı. 2 demir, 3 tane iron güzel. 4 iron, 5 iron. Bir tane iron, 5 tane mi? Ne ara 5 tane oğlum? 4 tane değil mi lan? Ciddi mi diye. Acaba kırdığımız katlanıyor mu lan? Otomatik zıpladım orada galiba ama. Oğlum yarası gerçekten çok tehlikeli şu an. Normal bir Minecraft oynuyorum. Allah. Evet. Sıradan bir Minecraft oyunu.
Bitmeyecek bu oyun ya. Kabar bir set yapalım da. Şey artık Minecraft sürüm 422 Minecraft lanetli sürümü. Bunu artık seri yaparız artık. Birinci bölüm, ikinci bölümde gider. Asıl ismini ne koyarım bilmiyorum. Şu setleri yapalım da. Oha, dışarısı gerçekten fazla gürültülü. Evet. Keşke bir demirim de olsa şu an. En azından hala bir pantolonum yok. Kafamda kask gözükmüyor. Kafamda kask var. Kask gözükmüyor. Bu bölümün sonuna gelelim. Yoksa bitmeyecek. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Minecraft Error 422 videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.